Kayseri dendiğinde sevgili izleyenler arka fonda görmektesiniz. 4000 rakımlı, başından karı eksik olmayan azametli Erciyes Dağı akla gelir. Kayserili'nin kıvrak tüccar zekası akla gelir. Mantısı akla gelir.
Pastırması, sucuğu akla gelir.
Sucuğu, Gesi Bağları akla gelir.
Evet.
Mimar Sinan'ı ve Seyyid Burhanettin Veli Hazretleri akla gelir. Bağımsız Türkiye Partisi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Battal Çetine Bey ile bir ve beraberiz. Kendisini tanıyacağız. Kayseri için projelerini dinleyeceğiz. Merhabalar diyoruz.
Merhaba Adem Bey. Öncelikle Kayseri'mize hoş geldiniz. Kayseri 6000 yıllık bir tarihe sahip kadim bir şehir. Maddi değerleriyle, manevi değerleriyle Anadolu'muzun yıldızlarından bir tanesi. İsmim Battal Çetine. 1971 Kayseri Germirköy'ü doğumluyum. 3 çocuk babasıyım. Aynı zamanda ticaretle uğraşıyorum, sanayiciyim. Şair ve yazarlık tarafımız da var. 2 tane basılmış eserimiz var. 2024 yılı yerel seçimlerinde Bağımsız Türkiye Partisi'nden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Evet, Kayseri'ye öncelikle yapılması gerekenler babında projelerinizi sormak istiyorum.
Adem Bey, öncelikle Kayseri ile ilgili bir yapacaklarımız var, bir de yapmayacaklarımız var. Ben size önce yapacaklarımdan bahsedeyim. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuz zaman Kayseri ile ilgili biliyorsunuz, malumunuz Kayseri'nin plakası 38. 38 olduğu için biz de 38 tane büyük proje hazırladık Kayseri ile ilgili. Öncelikle geçtiğimiz aylarda Şubat ayında bir deprem yaşadık. Bir deprem felaketi, yüzyılın felaketi. Elbistan Maraş depremi. O depremde vefat eden insanlara ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yine orada yaralılarımız varsa, gazilerimiz varsa onlara da acil şifalar diliyorum. Bu deprem hadisesinde Kayseri'nin etrafı fay zonlarla dolu, fay hatlarıyla dolu. Bugün Maraş'ta deprem olduğu zaman Kayseri etkileniyor. Adana'da deprem olduğu zaman Kayseri etkileniyor. Elazığ'da, Erzincan'da deprem olduğu zaman Kayseri etkileniyor. Biz de bir deprem bölgesinde sayılırız. Birinci önceliğimiz Kayseri Belediye Başkanı olduğumuz zaman Yer bilimcileri, bilim adamlarını toplayacağız. Bir deprem kongresi düzenleyeceğiz ve Kayseri'de olan fay hatlarının, toprak yapısının tamamen yerlerini belirleyeceğiz. Özellikle Kayseri'mizin ünlü bir caddemiz vardı bizim, Sivas Caddesi. Bu Sivas Caddesi Kayseri'nin en meşhur yerlerindendi bundan 20-30 yıl önce. Dün de ben sizi gezdirdim, oraları gösterdim. Oradaki binaların tamamı 5 katlı, 6 katlı. Hiçbir zaman orada yüksek bina yapılmadı. Belediyenin verdiği imarla birlikte 15 katlı, 20 katlı gökdelenler yapılmaya başlandı. Deprem olarak, deprem riski olarak Kayseri çok riskli bir bölge aslında. Öncelikle bu konuya el atacağız. Bilim adamlarını bir araya getireceğiz. Burada bir depremde bilimsel bir çalışma yapacağız. Ona göre bundan sonra yapılanmayı o şekilde devam edeceğiz. İkinci projemiz, eğer biz belediye başkanı olursak, birinci yapacağımız iş belediye başkanlığının kapısını sökmek olacak. Belediye başkan yardımcılarını özellikle, çünkü şu andaki mevcut başkanın,
İlginç. <laughs> Kapıyı sökeceğiz.
evet, yani vatandaş geldiği zaman, belediyeye geldiği zaman, bizde bir işi olduğu zaman direkt bizde görüşecek. Daha doğrusu biz makamda oturmayacağız. Aslında halkla iç içe olacağız. Halkın içerisinde olacağız. Halkla bir ve beraber olacağız. Birinci önceliğimiz o kapıyı sökmek. Çünkü çok şikayet alıyoruz bu konuda insanlardan. İşte başkanla görüşemiyoruz diyorlar. Ülkemizde yaklaşık 17 milyon Adem Bey bir mülteci var. Kayseri'de bu göç alan şehirlerin başında geliyor. Çünkü biz Anadolu'nun tam ortasındayız. İç Anadolu'nun tam merkezindeyiz. Bütün illerden göç aldığı gibi ülkemizdeki illerimizden yurt dışından da gelen Suriyeli, Iraklı, Afganlı insanlarımız, vatandaşlar Kayseri'ye çok yüksek miktarda bir nüfus gelmiş oldu. Buradan, yani Kayseri'nin şehir merkezinden çıkartıp belki bir çadır kent kurup, belki bir karavan kent kurup bunlara bir kamp olarak şehir merkezinden çıkartmayı planlıyoruz.
Yani ayrı bir yerleşim yeri, ayrı bir mahalle.
Yerleşim yeri. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bizim bu Türk vatandaşı, ben Maraş'a gittim, deprem bölgesine gittim. Oradaki insanlarımız bizim bugün çadır kentlerde kalıyorlar. Konteyner kentlerde kalıyorlar. Şu anda Kayseri'de ev bulunamıyor. Ev kiraları uçuk kaçık rakamlarda seyrediyor. Bizim vatandaşımız çadırlarda kalır iken, konteyner kentlerde kalır iken dışarıdan gelen mülteciler burada ben evlerde oturmasına vicdanım razı olmuyor yani.
Bu dördüncü bir projemiz daha var, Sivas Caddemiz. Sivas Caddemizde biliyorsunuz içinden tramvay geçiyor tam ortadan. Kayseri'nin en güzel yeriydi bizim Sivas Caddemiz. Maalesef bu tramvay hattı ortadan geçti, ikiye bölündü. İkiye bölündüğü zaman caddenin sağ ve solu komple oradaki esnaf mağdur oldu bu konuda. Biz bu tramvay hattını belediye başkanı olduğumuz zaman yer altına alacağız. Eğer yer altına almak, tünel açmak mümkün değilse hemen sol taraftaki Koca Sinan bölgesi dediğimiz Fevzi Çakmak tarafı bu tramvay hattını Sivas Caddesi'nden tamamen değiştirmeyi düşünüyoruz. Bir diğer bir projemiz, ben Kayseri Sporluyum. Biliyorsunuz yani Kayseri Spor fanatik bir taraftarıyım. Bizim bir taraftar grubumuz var. Kapalı Kale diye Türkiye'ye mal olmuş. Bu Kapalı Kale grubu taraftarlarına biz belediye olarak, iş adamları olarak, belediye ve iş adamları işbirliğiyle Kayseri Spor'un bütün maçlarını bedava yapacağımız sözünü veriyorum. Bedava bilet vereceğiz onlara. Türkiye'de açlık sınırı 17 bin lira. Açlık sınırı. Yoksulluk sınırı 45 bin lira. Bugün emeklilerimiz 7500 lira maaş alıyor. Devletimizin şu anda verdiği, bilmiyorum, sanırım 2500-3000 lira gibi bir zam yapmışlar.
10 bin liranın üstüne çıkacak.
10 bin lira civarında, ama bu verdikleri rakam açlık sınırının altında, tabiri caizse ölüm sınırı. Yani ölümle yaşam arasında hayatlarını devam etmeye çalışıyorlar. Şimdi bizim Kayseri'de 65 yaşının üzerindeki insanlar bunlara otobüs belediye bedava veriyor. Yolcu otobüsleri falan bedava, tramvayımız bedava. Fakat bakın şu gördüğünüz Cumhuriyet Meydanı ve Cumhuriyet Meydanı'nda hemen burada bir Cumhuriyet Parkımız var. Buradaki bu parktaki buradaki çay, işte tost gibi ya da çorba gibi her şey emeklilere biz bedava yapacağız. Emeklilerden para almayacağız. Çünkü bugün bir emekli 3 öğün çay simit yese bir çorba 100 TL. 3 öğün bir emekli çorba içse tek başına aylık 9.000 lira yapıyor. Sadece çorba içse. O yüzden biz emeklilerimize belediye olarak bu şekilde bir destek vereceğiz. Şu anda dünyada 4 milyar insan tarafından uygulanan bir model. Bunların başlıca uygulayanlar Rusya, Çin, Hindistan, daha doğrusu BRICS ülkeleri dediğimiz ülkeler 2014 yılından beri bu milli ekonomi modelini uyguluyor. Bu milli ekonomi modelini uyguladıktan sonra bütün ülkeler ekonomikman abat oldu. Ve milli paralarla kendi ticaretlerini yapıyorlar. Biz Kayseri'de şunu yapacağız. Dar bölge kalkınma modeli yapacağız. Şimdi ülkemizde yani bir tarım politikamız yok.
Bizim bir üretim politikamız yok. Bugün Kayseri bir tarım şehri. Kayseri bir hayvancılık şehri. İlçelere gittiğimizde, köylere gittiğimizde işler acısı bir durumdayız. Nasıl işler acısı bir durumdayız? Köylü ekiyor, ektiği ürünün karşılığında şeyini alamıyor, emeğinin karşılığını alamıyor. Geçen bir çiftçi kardeşimizle konuşuyoruz. Diyor ki ben diyor bu yıl 1 milyon TL'lik ekin ektim. Harcadığım para 1 milyon 100 bin TL diyor. Yani 100 bin TL'de zarar ettik diyor. Ekonomimiz bu durumda. Biz ne yapacağız? Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olur isek bütün ilçelerimizi, bütün köylerimizi burada bir tarım politikası geliştireceğiz. Toprağı analiz ettireceğiz. Oradaki o çiftçimize, besicimize, onlara biz belediye olarak elimizden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsak her türlü teknik ve maddi ve manevi desteği vereceğiz. Genel Başkanımız Sayın Hüseyin Baş Beyefendi bir konuşmasında şunu söylüyor. Diyor ki belediye sadece asfalt yapan, kaldırım yapan belediye değil diyor. Bağımsız Türkiye Partisi belediyelere geldiği zaman farklı bir belediyecilik anlayışıyla belediyecilik yapacak. Bizim merkezimizdeki insan vardır. İnsan. Önce halkı, insanı biz burada mutlu etmemiz gerekiyor. Yani belediyecilik demek şu değil. Bakın her taraf beton, her taraf işte kaldırım taşı. Kardeşim buradaki vatandaş aç. Yani vatandaş aç. Bu insan karnı doymazsa siz bu taşı yapsanız ne olacak, yapmasanız ne olacak? Bakın şu anda Kayseri'deki işsizlik oranı %20'nin üzerinde. Gençlerimizde iş yok. Şimdi bu işsiz olan gençlerimizi biz bunlara meslek edindireceğiz. Nasıl meslek edindireceğiz? Bir gencimiz tornacı olacak, bir gencimiz elektrikçi olacak ya da bir gencimiz motorcu olacak. Biz atölyeler kuracağız belediye olarak. Bunu da iş insanlarıyla birlikte yapacağız. O atölyelerde hem üretim yapacağız, hem o buradaki insanlara istihdam sağlayacağız. Bu gençlerimize de meslek sahibi edeceğiz.